Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Evet sevgili günlük. Bugünlük yazmak istediklerim bu kadar. Şimdi yemek için biraz sulu şirin çileği toplamam gerekiyor.
Acaba Şirin'e benim hakkımda ne gibi bir şey yazdım? Acaba... <laughs> Herhalde şu defterin bir kısmına azıcık göz atmamın hiçbir sakıncası yoktur.
Meraklı Şirin.
Ay,
Al günlüğüm, günlüğüm baksana mahvoldu. Ne yaptığını gördün mü?
ay, üzülme Şirin'e. Gördün mü? Eskisinden daha düzgün oldu.
Beni çok kızdırdın meraklı Şirin. Sen çok çok meraklısın.
Tek yaptığım günlüğüne azıcık bakmaktı. Acaba aşçının mutfağında ne pişiyor? Acaba ne, acaba ne? Bu bir pasta değil, kek de değil. Ben severim, daha güzel bir şeydir. Ama eminim bakmamdan bir zarar gelmez. Oh, olamaz.
Meraklı Şirin, suflemin sönmesine neden oldun.
Ama bunu istememiştim, emin ol.
Al, al. Bir dahaki sefere burnunu fırınımdan uzak tut, tamam mı?
Ay, ama neden herkes bu kadar sinirli? Bu Şirin'i meraklı olduğu için suçlayamazlar. Merhaba. <clears throat> Merhaba gözlüklü. Merhaba aptal Şirin. Neler oluyor ha? <laughs>
Şirin Baba'nın laboratuvarını koruyoruz.
Koruyor musunuz? Ne diye? Ha?
Sana söyleyemeyiz.
Bu çok gizli. Şirin Baba süper güçlü bir deney üzerinde çalışıyor.
Evet, Şirinlerin girmesini engellemek üzere emir aldık.
Bu senin için 2 kat daha geçerli meraklı Şirin.
Evet, 2 kat.
Ah, günlerce süren çalışmalardan sonra son maddeyi katmakta sıra.
Sadece bir damla. Dikkatlice, dikkatlice, dikkatlice.
Ne yapıyorsun Şirin Baba? Ha?
Ah!
Ha?
Ah! Ah! Meraklı Şirin!
Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ha?
Deneyimi mahvettin. Olan bu, tamam mı?
Tek yaptığım bunu her işe sokmak.
Ha evet. Ve bu hep biz şirinlere sorun oluyor. Sorun, sorun, sorun.
Öyle olsun istemezdim.
Zaten hep böyle dersin.
Ama burnunu da hep ait olmadığı yerlere sokmaya devam edersin.
Meraklı olmakta ne sakınca var ki?
Hiçbir şey. Meraklı olmak çok iyi bir şeydir. Burnunu sokmaksa değil.
Meraklı burnunu bir yerlere soktuğu zaman sinirlerim tepeme çıkıyor. Çok kızıyorum.
Benim de öyle.
Hepimizin öyle.
Hepimizin öyle.
Size bu kadar dert olmak istemezdim ama hayatı başka ne şekilde öğrenebilirim? Sen ne dersen onu yapacağım Şirin Baba, sana yemin ederim.
Güzel, meraklı. Büyük bataklığa gidip bana yeni birkaç malzeme toplayarak ve burnunu beladan uzak tutmaya çalışarak başlayabilirsin mesela. Gözlüklü Şirin ve aptal Şirin de seninle gelecek.
Ha?
Peki Şirin Baba.
Peki Şirin Baba.
Tek bir madde daha kaldı. Bataklık meyveleri. Onları burada bulabiliriz.
Aa, umarım tek bulduğumuz o olur.
Acele edelim meraklı. Burası tüylerimi diken diken ediyor.
Pekala, bu da sonuncu.
Güzel, hadi gidelim buradan.
Çalış, çalış, çalış.
Durun. Şunu dinleyin. Dinleyin.
Çalış, çalış, çalış. Bundan bıktım ve yoruldum artık.
Nedenini bilmiyorum ama hala çalışıyorum.
Bunu duydunuz mu? Bir göz atalım hadi. Ha? Ha? Ha?
Ha, hayır. Şirin Baba'nın ne dediğini unutma.
Aa evet, bir an önce köye dönmeliyiz.
Tamam tamam. Size hemen yetişirim, merak etmeyin.
Meraklı. Dur.
Geri gel, meraklı.
Her uğursuz gün onu arayıp duruyoruz.
Sürekli o uğursuz kayıp haritayı.
Ve bir türlü bulamıyoruz.
Ve bir türlü bulamıyoruz.
Keşke şansımızı döndürecek bir şeyle karşılaşsak.
Ha, hadi meraklı Şirin.
Ha, gidelim artık buradan.
Hadi gidelim buradan.
Siz merak etmiyor musunuz? Ay, ay,
Aa, hadi meraklı Şirin, hadi, hadi.
ay, ay.
Ay şuraya bak kardeşim.
Ha, küçük mavi yaratıklar.
Yakaladım sizi ufaklıklar.
Suyun altında saklanan birkaç tane daha olabilir. Bu da ne? Ha, bir şey buldum.
Aa, bulduk onu.
Bulduk onu.
Nihayet.
Ne buldunuz? Ne buldunuz? Nedir o?
Kapa çeneni.
Oh.
Ah kardeşim, nihayet kayıp harita bizim oldu.
Bu küçük mavi şeylerin sayesinde onlar bize şans getirdi.
Aa, ne kadar güzel. Şimdi gidelim mi?
Gitmek mi?
Asla!
Bize bundan da fazla şans getireceksiniz.
Yarın kayıp şehrine yapacağımız yolculukta mesela.
Yarın kayıp şehrimi sahi mi? Nerede?
Çok yakında öğreneceksiniz.
Hadi şimdi eve uçalım.
Merhaba. Hey cadılar. Aha cadılar. Merhaba sevgili kötüler kötüsü kız kardeşler, ben geldim. Dostunuz Gargamel. Merhaba. Nadir tozlarınızı çok para vererek satın almaya geldim buraya. Hu hu. Kimse yok mu? Ah, o mide bulandırıcı yaşlı kadınlar gitmiş Azman. Bari onları aşırıp paramı kurtarayım. <laughs> Evet, bir kutu baykuş tırnağı, bir şişe kartal tüyü, birazcık şundan, biraz da bundan. Ha, cadılar. Bizi burada bulmamalılar Azman. Yoksa bizi kurbağa yaparlar bunlar.
<laughs> Şimdi girin bakalım kafeslerinize sizi küçük yaratıklar. <laughs> Aa, kardeşim burada biri var.
Ha, ben nerede olduğunu biliyorum.
Gargamel.
<laughs> İyi günler bayanlar. Yolum üstündeydiniz de uğradım şöyle bir...
Yalancı! Topso, Torvo!
Hayır.
Merak ediyorum malzemelerimiz.
Çantana nasıl girdi acaba?
Aa, onları kedim koymuş olmalı. Ben arkamı dönmüşken böyle utan utan Azman. Ne yaptığını sanıyorsun sen bakayım?
Bizi soymaya mı kalktın?
Defol! Ve bir daha da buralarda görünme.
Aa, kaç Azman. <laughs>
Lütfen bizi bırakın gidelim.
Aa, evet, bizim uyku vaktimiz geldi.
Susun ve biraz uyumaya bakın küçük mavi yaratıklar size.
Mavi yaratıklar mı? Mavi yaratıklar. Oo, Azman, bunlar ancak şirinler olabilir.
Yakında, çok yakında Ulu Şeytan'ın en güçlü eşyasına sahip olacağız. Dünya karşımızda titreyecek.
Yorun asası. <laughs>
O da ne? Nedir o? Görebilir miyim? Onu bana...
Yor kayıp şehirde yaşayan son derece güçlü bir büyücüdür.
Ve söylentiye göre kötülüğünü sınırsız muhteşem bir asa yapmayı başarmış.
Kötülük mü? Oh, bayılırım, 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 bayılırım kötülük. <laughs> Ay.
İyi geceler kardeşim. Kayıp şehre gitmek için sabah yola çıkacağım.
Bizi hiç hesaba katmayın. Biliyor musunuz Şirin Baba hep ne der? Acele işe şeytan karışır. Bir daha düşündüm de sabah harika olur.
Azman, onları Yor'un kayıp şehrine kadar takip edeceğiz ve o kötülük asasını onlardan önce ele geçireceğiz ne dersin? Ve onu aldığımda o yaşlı cadıları taşa çevireceğim. Ve sonra şirinlerle aramda hiçbir şey kalmayacak. <laughs>
Meraklı, meraklı Şirin.
Gözlüklü Şirin.
Aptal Şirin.
Şirin Baba, sence durumları iyi mi?
Hayır, hayır Şirin'e endişeye mahal yok.
Şirin Baba, buraya gel. Bak ne buldum.
Ay, şimdi telaşlanın. Bu meraklıya dondurması için verdiğim malzeme çuvalı. Hadi küçük şirinler, kaybedecek zaman yok, haydi.
Gargamel.
Eminim şirinlerin yerini biliyordur bu.
Ona sorayım.
Ha? Hay.
Gargamel, Gargamel, ben senin vicdanının sesiyim.
Vicdan. Hangi vicdan? Ne?
Küçük şirinler nerede?
Ne? Küçük sefil şirinler yukarıda. Yukarıda. Cadıların kulübesindeler.
Aa,
Hay.
onları oradan kurtarmak hiç kolay olmayacak.
Uyanmasına izin vermeyin.
Şimdi tatmin oldun mu meraklı? Bizi bulaştırdın şu belaya bak.
Böyle olsun istemezdim.
Aa, gözlüklü bahse varım, Şirin Baba bizi kurtaracaktır.
Şirin Baba mı? Bundan şüpheliyim. Şirin Baba bizi burada asla bulamaz. Biz lanetlendik. Biz bittik. Ay. Beni özlerler mi acaba?
Şirin Baba!
Aa! Aa! Aa, Şirin Baba! Ben de öbürlerine senin gelip bizi kurtaracağını ve...
Şşş, dayanın. Sizi oradan biraz sonra kurtaracağız. Çekin. Aferin size Şirinler. Hadi gidelim.
Şu haritada ne olduğunu görmezsem ölürüm.
Hayır, meraklı burnunu yine bir şeye soktu.
Ona sadece birazcık göz atacağım. Olamaz. Olamaz. Ay, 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 ay.
Aa, bu da ne?
Kim var orada?
Acele et meraklı, koş.
Şu mavi yaratıklar.
Kaçıyorlar.
Evinize, etinize geri gelin. Hemen sepetinize. Hadi kardeşim, Yor'un kayıp şehrine gitme zamanı geldi.
Uğurlu mavi yaratıklarımızla birlikte.
Azman, akşam olmadan o asa ve şirinler bizim olacak, bizim. <laughs>
Şimdi eğik ağaca geliyoruz. İşte orada. Sonra büyük eşek arısı kovanının yanından geçeceğiz.
Acele et Azman, onlara yetişmeliyiz.
İşte yeşil kaya.
Ve boş ağaç kütüğü.
Daha çabuk Azman, daha çabuk, daha çabuk. Hadi onları kaybetmeyelim. Oy, arılar, eşek arıları mı bunlar acaba? Yok. Çabuk onlara yetişmeliyiz. Ay, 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 kaptıracağız. Çabuk çabuk Azman, koş.
Ah kardeşim, kayıp şehre çok yakında varacağız.
Aa, evet, nihayet emellerimize ulaşabileceğiz canım. <laughs> Aa, kardeşim şuraya bak.
Ah nihayet. İşte York'un kayıp şehri.
Kötülük dalgasını hissettin mi?
Ah evet, evet hissettim.
Ve yakında bütün o kötülük bizim olacak.
Aa, bu da ne?
Aa, ne oluyor?
Gargamel!
Gargamel!
Bu rehberli gezinti için teşekkür ederim sevgili bayanlar. Süpürgenizi almak zorundayım. O, yalnız kalmayayım diye şirinleri sepetiyle alayım bari. <laughs>
Hayır, şimdi başınız daha da büyük belada.
Gel Azman, birlikte York'un kayıp şehrine uçalım ve asamı alalım oradan. Ve şimdi süpürge uç <laughs> ve yukarı çık. Sana yukarı dedim, seni sefil süpürge kılıklı seni. Ay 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 ay. Yukarı. Yukarı yukarı. Ay, ay, aşağı aşağı. Aşağı dedim, o aşağı. Ay o. Oh.
Çok güzel bir düşüştü. Ama mavi yaratıklar için üzüldü.
Aa, umarım canı yanmıştır.
<laughs> Birkaç kemiği kırılmıştır herhalde.
Şimdi yeni süpürge yapalım.
Asamızı ele geçirelim. <laughs>
Küçük Şirinler, iyi misiniz? Neredesiniz?
Buradayız Şirin Baba.
Hepimiz buradayız ve çok iyi Şirin Baba.
Birimiz dışında. Aptal Şirin dışında.
Aa, ben buradayım Şirin Baba.
Aptal Şirin de burada. O halde.
Evet, ben de buradayım Şirin Baba.
Gargamel!
Bu taraftan Şirinler, hemen.
Yakala onları Azman. Buradan asla canlı çıkamayacaksınız. Şirinler, asla çıkamayacaksınız. Bu kadar yeter Azman. Ben büyücü Yor'u bulup asasını alıncaya kadar onları olduğu yerde tut, tamam mı?
Şirinler, o asaya Gargamel'den önce ulaşmalıyız.
Ama nasıl? Kapana kısıldık.
Kısılmadık canım. Bu taş biraz gevşek Şirinler. Bana yardım edin, ben bunu hallederim. Oy, oy, oy.
İyi bir fikirdi güçlü.
O asanın burada bir yerde olacağını biliyorum. Ve o benim oluncaya kadar dinlenme yok bana. Rahat yok. <laughs>
Anlaşılan büyülü asa bu katta değil. Hadi.
İçerideki ne Şirin Baba? Ne düşünüyorsun ha? Ha? Bir göz atalım mı ha? Ha?
Dikkat et meraklı, bu odada kötü bir güç sezinliyorum.
Aa, yüreğim pırpır ediyor.
Benim de.
Pırpır etmekten nefret ediyorum.
Ben önden gideyim, siz sonra gelin.
Peki Şirin Baba.
Bu yerden hoşlanmıyorum.
Buradan nefret ediyorum.
Bakın, bunlar büyücü York'a ait olmalı.
Ama nerede o? Nereye gitti ki?
Galiba ben cevabı burada buldum Şirinler. Büyücü kendi yarattığı asa tarafından toza çevrilmiş olmalı.
Toza mı?
Toza mı?
Evet. Yor'un notlarına göre asa o kadar kötüymüş ki kendi bile kontrol edememiş. Korkarım asa ile yaptığı ilk deneyi son deneyi olmuş. Onu son anda kutuya koymayı başarmış.
Bu kutuya mı yani?
Meraklı, hayır, o şeyden uzak dur.
Şirin Baba, Şirin Baba.
Bunlar hep senin suçun meraklı. Vurayım mı sana?
Eğer o senin koca burnun olmasaydı bu olay asla olmayacaktı.
Özür dilerim Şirin Baba, artık meraklı olmayacağım. Söz veriyorum. İnan, inan bana.
Bunun için geç kaldın. Onun işi bitti ve asayı elime geçirir geçirmez sizin işiniz de bitecek.
Çek elini Gargamel.
O bize ait.
Bırak beni, o benim canım.
O bizim.
Benim, benim.
Bizim.
Hayır.
Bizim. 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 Bizim.
Bunu ödeyeceksiniz sizi çirkin cadılar.
Ödeyecek olan sensin, tamam mı?
Seni bunak büyücü.
Onun o kötü zararlı asayı almasına izin veremeyiz.
Hadi bunu Şirin Baba için yapalım. Gidelim.
Çabuk cadıların süpürgesini kullanın.
Evet, iyi bir fikir.
Aa, mavi yaratıklar.
Bizim asamızı çalıyor onlar.
Hemen getirin bakayım sizi sefil şirinler sizi.
Bu korkunç şeyden ebediyen kurtulmak zorundayız.
Ya da o şey bizden kurtulacak.
Ya bunu başaramayacağız galiba Şirinler.
Buna mecburuz.
Hadi itin.
Yaşasın.
Şirin Baba bizimle ne kadar gurur duyardı.
Zaten gurur duyuyorum.
Şirin Baba.
Sen yaşıyorsun.
Evet ama oradayken bir dakika... Emin olamadım. Asayı yok etmek büyücünün büyüsünü de bozmuş olmalı. Bir an önce kaçmalıyız.
Hepsi sizin suçunuz. Artık asa da yok, şirinler de yok.
Bu senin suçundu.
Şimdi seni fareye dönüştüreceğiz.
Asa intikamını almak istiyor.
Hemen buraya gel seni bunak büyücü.
Seni elimize geçirir geçirmez göreceksin neler olacak.
Evet, bu da Yor büyücüsünün korkunç asasının sonu.
Ve Gargamel'in kötülük planlarının da sonu bu.
İmdat, durun, durun.
Yakalayacağız Gargamel'i. Buraya gel.
İmdat.
Meraklı Şirin, meraklının bizi neredeyse öldürecekti.
Biraz meraklı olmanın ne zararı var ki sanki?
Eski bir deyiş vardır meraklı. Kediyi merak öldürür. Öyle değil mi Şirin Baba? Doğru söylüyorum.
Evet ama meraklı olmak iyidir.
Ha, elbette Şirin Baba. Her zaman söylemişimdir ama demek ki yetmemiş. Diğerlerinin düzenlerini bozmayacak şekilde geliştirilen merak duygusu her zaman iyidir.
Ben biliyor musunuz, merak ediyorum. Bunu neden yaptılar?